Tekrar hoş geldiniz. Ee, İSAKA İstanbul'un e, düzenlemiş olduğu, işte Denizbank'ın sponsorluğu ve ev sahipliğindeki dördüncü iş sürekliliği etkinliği gerçekleştiriliyor olacak. Bir seri haline getirdik diye düşünüyorum. Türkiye'de bildiğim kadarıyla böyle seri olan bir etkinlik yok iş sürekliliği anlamında. İnşallah daha da fazla büyütüyor olacağız. Bir sonraki hedefimiz de bu işi bir festivale çevirmek. Yani gerçekten böyle daha büyük çaplı bir şey yapabiliyor olmak. Umarım onda başarılı oluruz. Şimdi ben e, açılış konuşması yapmak için e, Ali Rıza Bey'i davet etmek istiyorum Denizbank'tan. Bizim bağlı olduğumuz genel müdür yardımcımız ve bu işlerin sorumlusu olan kişi diyeyim. Hoş geldiniz ve buyurun.
Ee, arkadaşlar e, aslında iş sürekliliği alanı e, genel olarak baktığınızda kurumların hep aklında olan ancak ne, hangi derecede iş sürekliliği yapılması gerektiği ile ilgili anlayışın yerleşmediği bir alandı. Ee, böyle bir organizasyonda buna değiniyor olmak bizim için çok gurur verici. Öncelikle hoş geldiniz hepiniz. Ee, tabii ki burada sadece finans sektörü katılımcıları değil, e, aslında bu iş sürekli yapısını hayata geçirmek için bütün sektörlerin ihtiyaç duyduğu bileşenler, paydaşlar hep beraber ortak akılla bir şeyler üretmek fırsatı elde ettik. Ee, inşallah güzel sonuçlar oluşur. Ee, hani bankaların e, ilk kurulduğu zamanlarda teknolojinin yoğun olarak kullanılmadığı e, dönemlerde kurgulanmış iş sürekliliğinden çok daha farklı noktada bir iş sürekliliği yaklaşımı var. Artık e, görüldüğü gibi e, olayın başlamasından önceki risklerin ortadan kaldırılmasından e, I T'nin bu işi yapabilme yeteneklerinin test edilmesine ve bunun üçüncü partilerle ilişkisine kadar her konu iş sürekliliğinin alanına girmeye başladı. Özgüven de bu konuda bize liderlik ediyor. Dolayısıyla e, biz bu yaklaşımı yerleştirmek, kurumların da artık organizasyonlardaki riskleri bu çerçevede ele almasını sağlamak üzere e, bir inisiyatif alalım dedik açıkçası. E, hepinize hoş geldiniz diyorum tekrardan ve inşallah güzel bir deneyim yaşarız burada. Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler Rıza Bey. Ee, şimdi e, İSAKA İstanbul Chapter Başkanımızı davet ediyor olacağım konuşmasını yapmak için. Buyurunuz.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Ee, tabii kayıt anlamında ve etkinlik anlamında daha büyük, daha geniş bir katılım bekliyorduk. iki yüzden fazla kayıt aldık ama takdiriniz bugün yağmurlu bir gün olunca daha kompakt, daha biz bize bir etkinlik gerçekleştiriyor olacağız hep birlikte. Ben aslında şöyle biraz İSAKA İstanbul'dan bahsetmeyi e, kısa olarak düşünüyorum. Geneliyle biliyorsunuz gerçi ama bizler uluslararası bir derneğin İstanbul branch'ini yöneten gönüllüleriz. Aslında temelde baktığınızda hepimiz kurumlarda çalışan, iç denetim, teftiş, iç kontrol alanlarında, iş sürekli alanlarında çalışan profesyonelleriz. Ama bir yandan da bu bilginin ülkemizde yayılmasını sağlamak, e, keza bir etkileşimi de yönetebilmek adına da gönüllü faaliyetler yürütüyoruz. Zaten birçoğunuz bunları aslında biliyorsunuz. Bunun haricinde neler yapıyoruz? Geçen hafta bir etkinliğimiz vardı, Community etkinliği.
Dünyada İSAKA bunu her chapter'da yapar. iki yüz yirmi beşten fazla e, chapter bir gün boyunca hani e, sos, e, topluma fayda sağlayabilecek etkinlikler yapar. Biz de şöyle bir etkinlik yaptık. Bir e, gece kamp, siber güvenlik kampı yaptık ve bir ateş etrafında güzelce bir gün e, akşam e, siber güvenlik hikayelerini, tecrübelerini konuştuğumuz böyle güzel bir etkinliğimiz oldu. Onun haricinde aramızda bizim öğrenci organizasyonlarımızdan yetişen profesyoneller de var bu an, şu an burada. Bir yıllık, iki yıllık tecrübeli oldular artık. artık. Öğrenci organizasyonu tarafında biz üniversite sıralarında öğrencileri alan, alanımıza kazandırabilmek adına, onları bilgilendirmek adına çeşitli etkinlikler yapıyoruz. Ve bu etkinliklerde de onlar da bizlere destek sağlıyorlar. Ben sizden onlar için ufak bir alkış almak istiyorum. Tuğçe aramızda, Emirhan aramızda, Barışcan aramızda, bizim eski başkanımız. Ee, keza e, başka bakıyorum, öğrenci organizasyondan başka da kimse yok. Üç kişi varmış. Ee, güzel bir etkinlik olmasını diliyorum. Ee, bu güzel yağmurlu İstanbul sabahı diyeyim. Bizlerle birlikte olduğunuz için çok mutluyuz. Çok teşekkür ediyoruz. Bir tam gün boyunca biz olabildiğince istedik ki iş sürekliliğini konuşalım. Çeşitli sektörlerde konuşalım. Birbirimizi çeşitli farklı sektörlerde olan kuruluşlarla benchmark'ını yapabilelim. Ee, varsa ortak akıl geliştirebileceğimiz konular, e, kaslarımızı geliştirebileceğimiz noktalar varsa bunları tespit edebilelim istedik. O yüzden e, bir network ortamı sağlamayı hedefledik. Farklı sektörlerden katılımcıları bu uygulamaları bizimle paylaşabilmeleri adına davet ettik. Ben sizlere tekrar e, hoş geldiniz diyorum ve sözü e, bu konuda iş sürekliliği konusunda Türkiye'de ciddi anlamda e, bir e, birikimi olan, bu konuda kitaplar yazmış Özgüven Hocam'ı iletmek istiyorum. Bu arada şunu da paylaşmak istiyorum. E, Ali Rıza Hocam gibi duayen bir kişinin arkasından bir konuşma yapmak benim için bayağı zor oldu. O anlamda e, Denizbank bize çok büyük bir destek sağladı. Denizbank'a bu desteğinden ötürü de çok teşekkür ediyorum. Bir alkış da sizlerden Denizbank için almak istiyorum. Çok teşekkürler.